Yeni bir videomdan herkese huzurlu günler diliyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Malatya'da altı Şubat depreminden sonra bu konteyner kente geldim arkadaşlar. Konteyner kentin e, biraz atmosferini sizlere göstermek istedim. Böyle konteynerler sıralı bir şekilde ayarlanmış arkadaşlar. Burada insanlar hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Şu görülen alanların tamamı konteynerlarla kaplı arkadaşlar. Bir ileri kısımda var arkadaşlar. Bir de burada var. Ee, ileri kısmı yukarıya çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Yukarı kısmı da sizlere göstereyim. Şu görmüş olduğunuz konteynerlar. Bunlar e, biraz daha küçük ebatta. Ama şunlar daha biraz daha içinin genişliği söz konusu arkadaşlar. Şimdi bunlara doğru bir ilerleyelim. Bu konteynerlar Katar'dan gelen konteynerlar arkadaşlar. Ama metrekare olarak biraz daha küçük. Evet. Evet, bu şekilde gördüğünüz konteynerlar mevcut arkadaşlar.
Evet, bu konteynerların konumlandırıldığı yerin karşı tarafı da arkadaşlar Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin kuru kayısı lisanslı deposu yer alıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz e, mekan Malatya'mızın kuru kayısı deposu olarak geçiyor arkadaşlar. Bu deponun karşı istikametine de böyle depremden sonra arkadaşlar konteyner kent oluşturuldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Malatya'nın geçici konaklama merkezi olarak geçiyor burası arkadaşlar. Bu şekil konumlandırılmış arkadaşlar.
Şu biraz önceki arkadaşlar çekmiş olduğum konteynerların konumlandırıldığı bölge. Bir de burası var. Bu bulunduğum konteyner alanı. Bu konteynerler Katar'dan gelen konteynerler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da böyle sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.